Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bisküvi pastası yapacağız. Onun için öncelikli olarak e, muhallebi hazırladık. Muhallebinin içine dört yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı un. Başka anneciğim?
Bir kaşık, bir yemek kaşığı nişasta, hmm, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, ondan sonra bir paket vanilya. O şekil sade olanı yaptım. Birazcık da içine portakal rendesi koydum.
O da bu.
Ondan sonra kakaolu olanı da aynı şekil üç kaşık un, bir kaşık nişasta, dört kaşık şeker, bir paket vanilya, iki kaşık kakao koydum. Ondan sonra bir buçuk kaşık da yemek kaşığı da tereyağı koydum içine. Onları pişirdim. Ondan sonra bisküvit pastasını yapacağız şimdi hepimiz birlikte.
Buraya da normal süt koyduk.
Şimdi başlıyorum. Bu çok güzel oluyor. Ben bilmiyorum. Eşim çok seviyor. Ben de sık sık yapıyorum bunu. Bugün de sizle paylaşmak istedim. İnşallah siz de yaparsınız. Bana yorum yazın nasıl olduğunu. Çok memnun olurum.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz.
Denediğinizde lütfen yazın.
Biz muhallebisini de kendimiz yapıyoruz. Hazır kullanmıyoruz. O şekilde daha çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir katını oluşturduk. Her yerine muhallebiyi dağıttık. Şimdi ikinci katını yapıyoruz. Yine aynı işlemi uyguluyoruz, değil mi anneciğim?
Aynen yavrum. Aynen.
Bisküvilerimizi süte bandırıyoruz ve ikinci katımızı oluşturuyoruz.
Çok az bir şekilde hemen bandırıyorum ben. Hani çok ıslak olmayacak şekilde. Bakalım siz beğenecek misiniz?
İkinci katımızı da şu şekilde oluşturduk. Şimdi buna da e, kakaolu muhallebiden koyacağız bir katına da.
Ben vaktinizi de almak istemedim. Muhallebiyi dedim hazırlayayım. Öyle çekelim. Tarifini yine altına yazarız.
Evet, kakaolu muhallebiyi de bu şekilde üstüne yaydık. Şimdi bir kat daha oluşturuyoruz.
Aynen. Batırdım burayı da.
Olsun anneciğim, temizleriz sonrasında.
Evet arkadaşlar, bu katını da bu şekilde döşedik. Evet, beyaz muhallebimizi bu şekilde yaydık.
Bu biraz az oldu.
Evet, sanırım biraz az oldu.
Üstüne de bunu koyacağım.
Üstüne de yine kakaolu muhallebiden koyup bitirecek miyiz anneciğim bu kattan sonra?
Evet yavrum.
Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimizi güzelce yayacağız üstüne.
Arkadaşlar dolaba koyacağım biraz. iki üç saat kadar durduktan sonra paylaşacağım tekrar sizinle.
Evet, şimdi buzdolabına koyacağız. Buzdolabında iki saat kadar soğumasını bekleyeceğiz.
Aynen.
Ondan sonra keserken sizinle paylaşacağız tekrardan.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Evet, son şey, hali şu şekilde. Diğer türlü e, buzdolabından çıktıktan sonraki halde paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bisküvi pastamız hazır. E, şu an buzdolabından çıkarttık. Son hali bu şekilde. Şimdi annem onu e, kesecek. Şu şekilde.
Şimdi babam tadacak. Babacığım nasıl olmuş bir bak bakalım tadına.
Bakayım bak kızım.
Yarın biz de hastaneye gideceğiz babamın elinden dolayı. Kontrolü var. Nasıl olmuş babacığım?
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun babacığım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenmeyi, paylaşım yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Hoşça kalın.
Desteklerinizi bekliyorum. Biz birlikte büyüyelim. Allah'a emanet olun.
Sağlıcakla kalın.